Şimdi kıymetli arkadaşlar, Osmanlı ekonomi politiği veya ekonomik politik düzeni nasıl anlaşılmalı? Buna ilişkin yaklaşımları kabaca ifade eden, çerçevesini çizen dört eğilim var. Bir tanesi Doğu despotizmi, diğeri Asya tipi üretim tarzı, bunları duymuş olmalısınız derslerde. Üçüncüsü feodalizm, patrimonyalizm veya arpalık sistemi adını verdiğimiz prebendalizm diye bir yaklaşım. Ve sonuncusu da daha yakın dönemde ifade edebiliriz bunu. Hatta açıklayıcılığı biraz daha fazla diğerlerine göre diyebiliriz. Dünya ekonomi sistemi yaklaşımı. Bunlar Osmanlı'daki dönüşümü, Osmanlı'nın ekonomik politik sistemini açıklamada hangi ölçüde bir açıklayıcı gücüne sahiptir? Bunlar üzerine duralım. Şimdi Doğu despotizminden başlayacak olursak, bu eski bir şey ve Avrupa'nın bir siyasal söylemi olarak geçiyor ve Osmanlı'daki siyasi iktisadi şeyin Doğu ve Osmanlı'yı da içerecek şekilde Avrupa'da ortaya çıkan monarşizmin bir antitezi olarak ifade edildiğini, devlet ile sivil toplum arasında bir çelişkin olmadığı varsayımını içeren bir yaklaşım. Yani devlet, sivil toplum bunların iç içe geçmişliğini ifade ediyor. Avrupa feodalizminin tersine bakacak olursak, Doğu despotizminde devleti her şey olarak ifade eden bir bakış açısı var. Sivil toplum meselesi, sivil dinamikleri, halkın, toplumsal tabakaların taleplerine bağlı olarak bunları ilkel bir aşama ya da olmayan bir aşama olarak değerlendirme eğilimi vardır. Osmanlı mali bir devlet. Fiskalizmde bunu gördük. Fiskalizmde hazine gelirlerini artırmaya yönelik eğilimler. Mali bir devlet ve buradaki ana unsur tarımsal vergilerin artırılması. Çünkü bu asker için, savaş için, savunma için veya pek çok için tarım ekonomisinin merkezi olduğu bir ekonomik düzende önemli bir şeydir. Ve bu iktisadi düzende iktidarın nicel ve nitel yönden üretimin her şeyine, fiyat tayinine kadar her şeyi denetlediği ifade edilir. Bunu katı tımar sisteminin olduğu dönemlere uygularsak belli ölçüde bir açıklayıcılık gücünün olduğunu söyleyebiliriz. Toprakların çok büyük bir kısmını denetim altına aldığından bahseder Doğu despotizmi. İkinci yaklaşım Asya tipi bunlar, bu daha Marksist, Marx'ın öne sürdüğü bir yaklaşım. Doğu despotizmine benziyor. Bazı ortak varsayımlara sahip. Ve buradaki fark şu: Doğu toplumlarında sınıflaşma düzenini altyapısal bir tarzda üretim biçimli olarak ele alması, üretime bağlı olarak belirliyor. Ve Asya üretim tarzında toprakta mülkiyet yok. Toprağın rakabesi, yani varlığı devletin elinde ve bunun da Doğu'nun daha statik bir hale gelmesine, durağanlaşmasına neden olduğu iddia edilir. Bunu da iklim koşulları ile ilişkilendirir ve tarım ancak büyük arazileri devletin öncülüğünde, devletin planlamasıyla yapılacak faaliyetlerle gerçekleşeceği iddiasına dayalıdır. Böyle bir Asya üretim tarzının Doğu despotizminin varsayımlarını ihtiva edecek şekilde bir literatür oluşturduğunu söyleyebiliriz. Ve burada mülkiyetin ifadesi olarak bu tarzda genel kölelik ortaya çıkacağını ve köy topluluklarına ne serf ne de köle olarak bakan bir yaklaşım var. Ana vurgu Asya üretim tarzında devlet despot anlamında toplulukların babası olarak görülür. Devlet baba meselesi biraz da bunu çağrıştırabilir bizim için. Ve Asya üretim tarzında Asya toplumlarının geri kalmasının ifade açıklanırken kendi içsel unsurlarına yer verildiğini görüyoruz. Mesela ne onlar? Özel mülkiyetin olmaması gibi, devletin egemenliğinin kesin olması gibi ve kırsal ekonominin iktisadi faaliyetlerde hakim olması gibi bu Asya'yı durağanlaşmıştır. Dolayısıyla Osmanlı için de aynı şeyden bahsedebiliriz der Asya üretim tarzı. Burada ara sınıflar sıfır kabul edilir ve bir üretim tarzı olarak kavranılır. Marx bunu aslında doğrudan teorinin içerisine almıyor fakat bir açığı kapatmak için, model olduğu için öne sürüyor Marx'ın. Şerif Mardin Türkiye'nin ünlü bu konuda tarihçilerinden, sosyologlarından bir tanesi. Ve Marksist kalıpların Osmanlı tarihini, Osmanlı toplumunu mekanik algılama, yani kapitalist üretim biçimine bağlı olarak algıladığını ve tarihin kendini açığa çıkarması bağlamında bir yaklaşım sergilemediği bakımından eleştirir Marksist kalıpları. Bu da Doğu despotizmi ile Asya üretim tarzını önemli ölçüde birleştirir, birbirine yaklaştırır. Patrimonyal bürokrasiye gelince bu Weberyen bir yaklaşım. Max Weber'i biliyoruz. Max Weber ile Marx, Karl Marx'ı karıştırmayalım benim. Yani Max öbürü Marx.
Burada ideal bir tip olarak otorite tiplerini çiziyor. Weber ve geleneksel otorite diyor patrimonyal bürokrasiye. Osmanlı tanımlaması da böyle. Ya burada yönetim ya patrimonyal ya da feodal bir özellik gösteriyor. Ve buraya geçerken geleneksel otorite ataerkillikle ifade ediliyor. Nasıldır? Bunda devletin her şeyiyle, içinde yaşayanlarıyla beraber mal, mülk, arazi, ekipman neyse liderin mal varlığı gibi görülür der bu geleneksel otorite tipinde. Ve devleti, idari örgütü liderin kişisel bir yönetim aracı olarak görme eğilimi vardır patrimonyal bürokraside. Burada bütün memurlar, yöneticiler, herkes işte padişahım çok yaşa mantığı içerisinde padişah bireysel olarak bağlıdırlar. Patrimonyalizm bunu öngörüyor ve pek çok modernizm öncesi dönemlerin önemli bir kısmında bu patrimonyalizm var. Hatta neopatrimonyalizm bağlamında 1990'larda pek çok yeni bağımsız ülkenin yönetim sistemi de bununla açıklandı. Bu yöntemle açıklandı. Lider var. Liderin etrafında şekillenmiş olan zenginler tabakası, yöneticiler tabakası, memurlar tabakası ve askeri temsilciler var. Dolayısıyla böyle bir patrimonyalizm eğilimi 20. yüzyılda da karşılaşabileceğimiz bir durumu ifade ediyor. Hatta 21'e bile sarkıyor önemli ölçüde diyebiliriz. Şimdi burada feodalizmin tersine feodal memurlar yeminle bağlılar ve toprağın tasarruf hakkı askeri bir hizmet karşılığında miras bırakılan bir hak olarak soylular tabakasına ait görülüyor feodalizmde. Patrimonyalizme geldiğimiz zaman ise toprak mülkiyeti devlet tarafından sahiplenilmiş durumda ve kullanım hakkı veriliyor. Miras olarak bırakılmıyor şeye. Bunu bu düzen intizam açısından işte bir 3. Selim'in cülûsu ya da tahta çıkma törenine ilişkin bir şey verebiliriz. Minyatür çalışmasını örnek olarak verebiliriz. Yani bir düzen, intizam ve bir tek kişi hakimiyetine ve mutlak hakimiyetine bağlı olarak varlığını onunla pekiştirebileceği bir düzenin ifade edildiğini söyleyebiliriz. Dıştan göründüğü zaman böyledir. Yani bakış açısı açısından böyle bir manzaranın ortaya çıktığını söyleyebiliriz. İşte patrimonyal bürokrasi Osmanlı toplumunu tanımlarken ya da siyasal düzenini tanımlarken aslında şunlara bakarak bu sonuca ulaşıyor.
Bürokratik elitin farklılaşmanın önünde durması, medeni toplumun ortaya çıkmasına karşı engellerin oluşması, arpalık sistemi, işte bahşiş verme ya da culus verme, arazi tahsis etme vesaire. Bunların katı bir şekilde devam etmesi ve seçkin bir tabakanın kültürel alanda Pareto yaklaşımını belirlemesi gibi unsurlar bize patrimonyal bürokrasiye dair ipuçları sunuyor. Osmanlı varlığına dair ipuçları sunuyor. Ve Weber'in değerlendirmesinde patrimonyal bürokrasi veya prebendalizm demiştik. Yani arpalık sistemi. Türk feodal sistemi, tımar sistemi siyasal merkeziyetçiliğe engel değil ve bir arpalık olarak değerlendirilir. Ve bu arpalıklara dayalı bir patrimonyal yapı vardır Osmanlı buna göre. Weber'in sınıf ile statü arasındaki ayrım Osmanlı toplumunda bir statü toplumu ortaya çıkarmıştır. Yani pek çok açıdan işte eskisi verilen önem, şehitlik, gazilik, paşalık vesaire gibi unsurlardan söz edebiliriz burada ya da ulema gibi. Bu terminolojide sınıf yok. Ama doğrudan burada ekonomik çıkarların etkili olduğu varsayılır. Bu yaklaşım Osmanlı'yı böyle tanımlıyor. Ve bu gruplar eğer onur kazanma, göze girme vesaire ya da bir değer toplum nezdinde değer kazanma gibi şeylerle ödüllendiriliyor bu yaklaşımda. Weber'in Osmanlı toplumunu açıklama çabası böyle geleneksel yaklaşım biçimlerini sosyolojik düzeyde ele almaya çalışmasıyla kendini gösterir. Son yaklaşımda ise D dünya ekonomi sistemi yaklaşımı veya kapitalist dünya ekonomi sistemi yaklaşımı diye geçer. Biz onu sanki ilk derste dünya ekonomisi konularında da üzerine durmuştuk bu yaklaşımın. Burada da Osmanlı tarih ve toplumsal yapısını ifade ederken kültürel ve jeopolitik ögelerle veya ideal tiplerle açıklayan diğer yaklaşımların tersine kültürel kodlar, içsel ögeler, jeopolitik unsurlar gibi ögelerin dışında dünya ekonomi sistemini Avrupa merkezi tanımlamaya çalışır Osmanlı'nın düzenini, iktisadi dönüşümünü özellikle. Avrupa kaynaklı bir dünya kapitalist sistemi vardır. Bu sistem Osmanlı'yı da bu kapitalist sistemin dibinde, ucunda yer alan bir büyük bir imparatorluk olarak dönüştürmüştür ya da değiştirmiştir. Böyle bakar mevzuya. Bu 1970'lerin Immanuel Wallerstein'ın geliştirdiği bir yaklaşım ve böyle bir dünya ekonomi sistemi kapitalizmin dönüştürücülüğünü içeren yaklaşım 16. yüzyıldan itibaren dünyanın önemli bir kısmını etkilemeye devam etmiştir. Avrupa başta olmak üzere. Avrupa'yı dönüştürüyor. Feodalizmi yıkıyor, ulus devletleri ortaya çıkarıyor vesaire, güçlü krallıklar derken ulus devlet fikri kapitalizmin önce Avrupa'yı dönüştürdüğünü sonra diğer bölgelere dönüştürdüğünü iddia ediyor. Ve burada bu kapitalist dünya ekonomi sistemini aslında bir devletler arası sistem olarak kabul ediyor. Egemen devletler burada bu sistemle meşrulaştırılıyor, sınırlandırılıyor ve biçimlendiriliyor. Yani açıklama gücü, sermayenin gücü, üretim araçlarının gücü ve üretim biçiminin örgütlenmesiyle ilişkilendiriliyor çoğunlukla. Ve burada bu sistem içerisinde devlet, modern devlet, kapitalist dünya ekonomisinin bir aygıtı olarak işlev görmeye başlıyor. Ve kapitalist dünya ekonomisi Avrupa'dan bütün dünyaya yayılan modern devlet vasıtasıyla gelişmiştir diyor. Osmanlı'ya getirecek olursak sözü, bu kapitalist dünya ekonomi sistemi yaklaşımına bağlı olarak Osmanlı tarihsel bir imparatorluk olarak görülüyor bu yaklaşımda ve modern cumhuriyete dönüşüm sürecinin, Osmanlı toplumunun evrilme sürecinin kapitalist dünya ekonomisi tarafından bu devletin, imparatorluğun çevreselleşmesiyle ilgili olduğu ifade ediliyor. Böylece Osmanlı ekonomik iş bölümünü siyasal iktidarın belirlediği, pazar mekanizmalarının iktidarın egemen olduğu bir toplumsal formasyon sistemi olarak kapitalist dünya ekonomisi yüzleşmeden önce Osmanlı'nın böyle bir yönüne önem veriyor. Burada Osmanlı'da merkezi yönetim 19. yüzyıldaki özellikle 18. yüzyıldaki da merkezi yönetimin zayıflamaya başlamasının arkasında yatan nedenler yenilgiler. Çünkü güç varsa, zafer varsa merkezi yönetim itibarını sürdürüyor. Ya da asker karşılığı bir işlev ihtiva eden tımarın bozulması meselesi. Birinci mesele bu. Yani bu sistem 19. yüzyılda Osmanlı'yı zayıflatıyor. Bu geleneksel bir sistemdi. Kanlı kadim düşüncesinin bir yansımasıydı hatırlarsanız. 16. yüzyıldan itibaren yavaş yavaş tahıl fiyatları artıyor. Parasal gelirler azalıyor ve mali baskı başlıyor. Bir taraftan iç isyanlar var. Celali isyanları gibi. Ve diğer taraftan da dışsal faktörler var. Mesela Ümit Burnu keşfediliyor. Dünya ticaret yolları değişiyor. Böylece Osmanlı'nın merkezi sistemi yavaşlıyor. Yavaş yavaş çevreselleşmeye başlıyor. Kuşatılıyor. Kuşatan nedir? Kapitalist dünya ekonomisi, işte merkantilizmle itibaren başlayan kapitalist dünya ekonomisi Osmanlı'yı çevreliyor ve kuşatıyor.
Burada 16. yüzyıl sonrası tarihi Osmanlı Dünya Ekonomi Sistemi tarafından içerildiği ya da çevreselleşti, çevrelendi diyebiliriz. Bu çevreleşmede her şey büyük ölçüde değişime maruz kaldı. Sınıf yapısının üzerine oturup ticaret ve pazar yapısı değişti, meslekler değişti, loncalar değişti, askeri sistem değişti. Hatta 19. yüzyıldan bahsederken hatırlayın, bakanlıkların isimleri değiştirildi. Bir modernleşmeye doğru eğilim var. İster istemez dünyanın bir bölgesinde büyük bir hareketlilik varsa ne yapacaksınız? Bu hareketliliğe uyum sağlamak zorunda hissedeceksiniz kendinizi. Ve burada kapitalizmle bütünleşmede bir dönüşüm geçiriyor Osmanlı. Tabi bu bizim bir, Tanzimat, bundan önce ıslahat, iki, meşrutiyet ve üç, cumhuriyet. Üç tane büyük ana kademe aşama. Bütün bu reformlar ulus devlete giden süreç, cumhuriyete giden süreç ve bütün bunların tamamı kapitalist dünya ekonomisinin ve devletler arası sistemin bir dayatması ya da gerektirmesi sonucu ortaya çıkan buna ayak uydurma çabası olarak değerlendirilebilir. Ve burada bu yaklaşım Doğu-Batı ayrımına dayalı oryantalist bir yaklaşımdır. Yani Batı'yı merkez alarak Doğu'yu anlama çabasıdır. Ve bu böyle bir oryantalist bir paradigmadan esinlenmemiş olsa bile, yani daha ziyade bütüncül, sistemik bir yaklaşım içeriyor olsa bile, dünya ekonomisinin çevrimsel dinamiğini, devlet-toplum ilişkilerinin dönüşüm biçimi ifade eder. Ve Osmanlı meselesine gelince diğer etkenler çok fazla önemli değildir. Yani din mesela masaya yatırılmaz. Geleneksel usuller genellikle masaya yatırılmaz burada. Ve sonuç itibariyle bu dört yaklaşım düzleminde Osmanlı'yı tanımlayacak olursak, Batılıların şekillendirdiği oryantalist yaklaşımlardır. İki, bütün isimleri de Doğu despotizm bağlamında, patrimonyalizm, prebendalizm bağlamında olduğu gibi, hatta kapitalizm gibi, bunların tamamı batılıdır, batılı kavramlardır. Şekillenme böyledir. Sınıfsal ayrım içerir. Bu sınıfsal ayrımı Osmanlı uygulamaya çalışır. Ya da geleneksel yöntemleri batı merkezli olarak görüp buna bir devlet baba rolü, despot rolü vermeye çalışır. Ve oryantalist paradigmanın eski eserleri burada oldukça yüksektir. Batı merkezli yaklaşım. Osmanlı siyasi iktisadi zihniyeti genel olarak kalıpçı yaklaşımlar olarak değerlendirilir. Burada önemli bir ayrım şu.
Zihniyet dünyasını şekillendiren temeller bağlamında burada bir uygulamayı hayata geçiren illeti gayi diye bir kavram var veya amaçsal neden dediğimiz bir kavram. Bunun üzerinde çok fazla durmaz, bunu anlamak ihtiyacı hissetmez Batı'da geliştirmiş olan bu yaklaşımlar ve bunların gölgesinde kalarak açıklama çabası ve daha ziyade Osmanlı yapısını iktisada karşı siyasaya öncelik veren, yani yönetim biçimi ne olursa olsun yönetim toplumu. Ama bundan ziyade kendi içerisinde, hani Göktürklerden beri gelen Bumin Kağan, Bilge Kağan ifadelerinden falan bahsetmiştik hatırlarsanız. Abbasi dönemi, Emevi dönemi, Osmanlı, Selçuklu vesaire derken <clears throat> Bizans'la şekillenen bir manzara vardı ortada. İşte Makyavelist bir bakış açısı bunu sunar. Batı'nın bakış açısı budur. Siyaset önemli ölçüde ayak kaydırın ya da sonuca ulaşmak için değişik manevraların tamamının yapılabildiği bir yönetim biçimi olarak değerlendirilir. Makyavelizm derler bunun adına zaten. Ve genellikle Batı böyle bu düzlemde gider. Bir, Makyavelist bakış açısı bunu açıklamaya yeterli değil. İki, Marksist bakış açısı da yeterli değil. Çünkü altyapı, üst yapı meselesi. Altyapı, üst yapıyı belirliyor. Nedir o altyapı meselesi? İşte ekonomik ilişkiler üst yapı belirliyor. O zaman devlet ekonomik ilişkileri kontrol ediyorsa bütün kurumlarda kontrol ediyor gibi bir sonuç çıkar burada. Bütün bunlar yani şu Doğu despotizmi ile Asya üretim tarzını veya genel anlamda Weberian yaklaşımlar içerisindeki şeyle ifade edemeyiz. Ne yapacağız o zaman? Kapsam, yoğunluk, büyüklük açısından biz bir sui generis mahiyet arayış içerisinde olmalıyız. Ve bu büyüklüğü dikkate alarak kendi içerisinde devasa coğrafya ve kendi ilkeleri, kültürleri, geleneği var. Böyle bir ortam içerisinde iktisadi anlayışı, uygulamayı anlamak ve düşünüş biçimi geliştirmek gerekiyor. Bununla ilgili bir soru. Böylece kabaca bir Osmanlı'ya Batı nasıl bakmış, büyük bir tarihi kabaca kısaca gözden geçirmeye çalıştık. Osmanlı ekonomik sistemi açıklayan Asya üretim tarzı hangi düşünüre aittir? Evet, bu gayet kolay bir soru. Karıştırmamız gereken iki kişi vardı biliyorsun. Bir, Max Weber, burada patrimonyalizm vesaire gibi bürokrasiyi ilgilendiren daha ziyade yaklaşımlar vardır. Bir de Karl Marx, Asya üretim tarzı, üretim biçimi, sınıf toplumu. Cevabımız ne olacak burada? Asya üretim tarzını içeren burası olacak. Lenin'le bir olayımızın ilgisi yok. Engels'le. Wallerstein'ın Modern Dünya Sistemi dediğimiz eseri aslında neyi anlatır? Dünya ekonomi sistemini anlatır. O kapitalist dünya ekonomi sistemini açıklayan bir yaklaşım olarak karşımıza çıkar. Evet, daha başka sorular vesaire bu tarihsel dizgiyle ilgili gözden geçirmek için yine ilgili kanallara göz atmanızı tavsiye ederim.